Jamais vu, sadece yaşanılan bir olayın unutulması şeklinde ortaya çıkar. Bu durum bazen çok iyi bildiğiniz bir şeyi bilmiyormuş gibi hissettirebilir. Hatta tanıdık birini anlık olarak yabancı olarak görebilir ve yıllardır çalıştığınız ofisin yollarını unutabilirsiniz. Uzmanlar bu durumun genelde beyin yorgunluğundan ortaya çıktığını söylüyorlar. Yorgun beyinde oluşan bir algı yarılması sebebiyle dejavu veya jamais vu halleri yaşayabilirsiniz. Görülen, duyulan veyahut koklanılan her şey beyne her an bilgiler gönderir. Örneğin çilek yerken küçük şekerli bir meyve olduğundan ilk çilek yeme deneyimlerimize kadar tüm bilgiler beyinde depolanır. Ama o anda bilgiyi isterken beyin gerekli bilgi vermekte gecikebilir. Bu durumda alınan sinyaller yaşanılan olaya dair bir bilgi alamayınca sanki daha önce yapmamış gibi hissedilebilir. Dejavu günümüzde halk tarafından yaygın olarak bilinen bir durumken jamais vu
pek bilinmez.
Bunun sebebi ise dejavu yaşadığınızda ben bunu daha önce yaşamıştım diye biliyorken jamais vu yaşarken o anı daha önceden yaşamadığımızı fark etmediğimizden bir tepki verememekten kaynaklanıyor. Eğer yaşadığınız şey size yabancı geliyorsa, yanınızdakileri tanımıyor gibi ya da bir ortamdan kendinizi soyutlanmış gibi hissediyorsanız, içinde bulunduğunuz durum çok büyük ihtimalle Bazen bir sözcüğü çok fazla tekrarlandığında o sözcük anlamını yitirir ve harf yığınına döner.
jamais vu'dur.
Bu gibi anlam kaybetmelerini de içinde barındıran jamais vu, dejavu kadar ilgi toplayamasa da zaman zaman farkındalığımızın artmasına neden olur. Jamais vu'nun en dikkat çeken yanı ise yaşanılan bir olaya tekrardan objektif ve dikkatle bakmayı sağlayabilmesi. Sürekli görmekten detaylarını kaçırdığımız bir nesneye daha dikkatli bakarak ayrıntıların farkına varabiliriz. Fight Club yani Dövüş Kulübü'nün yazarı jamais vu'yu şu şekilde tanımlıyor. Dejavu'nun bir de tersi vardır. Buna jamais vu denir. Sürekli aynı insanlarla karşılaşıp aynı yerlere gidersiniz ama her seferinde ilk kez olmuş gibi hissedersiniz. Herkes her zaman yabancıdır. Hiçbir şey tanıdık gelmez.